Köylerde, yaylalarda, mezralarda bahar devam ediyor. Batıdaki evlere de, doğudaki evlere de artık ateş düşmüyor. Kuzeyde de, güneyde de artık ocaklar sönmüyor. Analar, babalar, dağ gibi yürekler oldukları yere çöküp kalmıyor. Sadece dağlarımızda değil, artık şehirlerimizde de çiçekler açıyor. Yeşeriyor. Şunu unutmayın sevgili kardeşlerim. Bu bahardan rahatsız olanlar da var. Bu aydınlıktan, bu huzurdan, bu kardeşlikten rahatsız olanlar da var. Gençlerin yaşamasından, kucaklaşmadan, muhabbetten rahatsız olanlar da var. Uyuşturucu satamadığı için rahatsız olanlar var. Gençlerin kanını içemediği için rahatsız olanlar var. Kardeşliğimizin pekişmesinden, Türkiye'nin büyümesinden, güçlenmesinden rahatsız olanlar var. İçeride de var, dışarıda da var. Adeta bir yarasa gibi karanlıkta yaşamayı alışkanlık haline getirip ışıktan, umuttan, coşkudan, heyecandan, yaşama sevincinden rahatsız olanlar var. Kepenkler kapanmadığı için rahatsız olanlar var. Okulların, hastanelerin, barajların, yolların, havalimanlarının, konutların yapılmasından rahatsız olanlar var. Yoksullukla mücadeleden rahatsız olanlar var. İşte bunlar bu güzel süreci, bu baharı, bu umut ve huzuru sabote etmek için her yolu deniyorlar. Her yolu deneyecekler. Dün Nusaybin'de böyle bir sabotaj gerçekleştirdiler. Huzura, barışa, kardeşliğe kurşun sıktılar. Bunlara fırsat vermemeliyiz. Bunlara imkan vermeyeceğiz. Diyarbakır'dan benim bir arzum, bir isteğim, sizlerden bir ricam var. Eğer siz bu sürece sahip çıkarsanız, inanın bu süreç büyüyecektir. Büyüyecektir, hiç endişeniz olmasın. Eğer siz bu bahara sahip çıkarsanız, bu bahar daha da kalıcı olacak. Eğer Diyarbakır bu umuda sahip çıkarsa, bu fidanlar çınar olacak, kök salacak, geleceğe umutla ilerleyecek. Unutmayın kardeşlerim, söz silahtan etkilidir.
Söz silahtan etkilidir. Siyaset şiddetten çok daha etkilidir. Zalimin değil, kendi halkının, kendi kardeşlerinin, mazlumların yanında durmak esastır. Ayrılıktan, çatışmadan, savaştan yana değil, her zaman barıştan, dostluktan, kardeşlikten yana olmak önemlidir. İşte onun için evet, Kalk Mesut başarılı oldu. İşte onun için Mesut kardeşim tarih yazdı. Şiddet hiçbir sorunun çözüm yöntemi değildir. Şiddet acıdan, ölümden, kandan, gözyaşından başka hiçbir şey getirmedi ve getirmez. İşte onun için Diyarbakır'ın bu sürece sahip çıkmasını istiyorum. Diyarbakır'ın tehditlere, sabotajlara, kışkırtmalara karşı tek yürek olmasını özellikle diliyorum. Çocuklarımızın canı üzerinden, kanı üzerinden hesap yapanlara Diyarbakır'ın yeter artık demesini istiyorum. Yeter artık demeye var mıyız? Var mıyız? Sağ olasınız. Artık hiç kimse yoksul Kürt çocuklarının, yoksul Türk çocuklarının kanı üzerinden rant hesabı yapmasın. Hiçbir devlet, hiçbir çete, hiçbir lobi bizim çocuklarımızı kullanarak çıkar hesabı içine girmesin. Allah'ın izniyle, milletin hayır duasıyla Allah ömür verirse inşallah gelecek çok daha farklı olacak. Dağdakilerin indiğini, cezaevlerinin boşaldığını, 76 milyonun kucaklaştığını, bir olduğunu, beraber olduğunu, birlikte büyük Türkiye, yeni Türkiye olduklarını göreceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Diyarbakır bölgenin kutup yıldızı bir şehirdir. Diyarbakır mürşit, yani yol gösterici bir şehirdir. Diyarbakır Zülküf ve Elyasa peygamberlerin, sahabe-i kiramın, evliyanın şehridir. Diyarbakır, Mekke, Medine, Kudüs ve Şam'ın ardından İslam coğrafyasının 5. haremi şerifi sayılan bir şehirdir. Şunu bilin ki eğer Diyarbakır huzurlu olursa Erbil daha huzurlu olur. Eğer Diyarbakır huzurlu olursa Kamışlı daha da huzurlu olur. Diyarbakır refah içinde, barış içinde olursa hem Türkiye refah, barış ve huzur içinde olur. Unutmayın, sizin sorumluluğunuz büyük. Bu yeni süreçte Diyarbakır'ın hakem olmasını, mürşid olmasını, sürece yol göstermesini, sürece ışık tutmasını istiyorum. Sevgili kardeşlerim, sevgili Diyarbakırlılar, bugün sizlere sadece değerli Mesut Barzani kardeşimle gelmedim. Bugün sizlere sadece 37 yılın hasretini sona erdiren Şivan Perwer'le gelmedik. Değerli sanatçı dostum, kardeşim İbrahim Tatlıses'le gelmedik. Bu çok değerli dostlarla birlikte bugün buraya büyük bir açılış törenini, büyük bir hizmet şölenini gerçekleştirmek için geldim. Bugün bu gerçekleştirdiğimiz törenle Diyarbakır'a toplamda, değerli kardeşlerim, 783 740 milyon liralık yatırım kazandırıyoruz. Eski rakamla 740 trilyonluk yatırım kazandırıyoruz. Yarın önce Bismil'e, ardından Ergani'ye geçiyoruz. Bismil ve Ergani'de açacağımız eserlerle birlikte bir seferde Diyarbakır'a ne kazandırıyoruz biliyor musunuz? 880 trilyon kazandırıyoruz. İşte şu anda üzerinde bulunduğumuz kavşak düzenlemeleri hepsi bu açılışların içinde. Dicle Üniversitemize 18 trilyon liralık yatırım kazandırdık. Bugün açılışını yapıyoruz. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığımız Diyarbakır'a bu açılışta 6 adet köprülü kavşak inşa etti. Onların açılışını yapıyoruz. Hayırlı olsun. Diyarbakır Siverek yolu bitti. Hayırlı olsun. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız il genelinde 168 trilyon liralık hizmet ve yatırımı tamamladı. Hayırlı olsun.
Milli Eğitim Bakanlığımız Diyarbakır'a yeni 265 derslik, 2 pansiyon, bir spor salonu kazandırdı. Hayırlı olsun. Orman ve Su İşleri Bakanlığımız, Gençlik ve Spor Bakanlığımız, Kültür ve Turizm Bakanlığımız, Enerji ve Tabii Kaynaklar, Kalkınma, İçişleri, Aile ve Sosyal Politikalar, Çalışma Sosyal Güvenlik, Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlıklarımız çeşitli eserleri Diyarbakır'ımıza kazandırdılar. Diyarbakır Valiliğimiz, Vakıflar Genel Müdürlüğümüz önemli hizmetleri bitirdiler. İlim Yayma Vakfı, sivil toplum örgütü olarak Diyarbakır'a 2 öğrenci yurdu kazandırdı. Bunların hepsini bugün açıyor, Diyarbakır'ımıza kazandırıyoruz. İnşallah buradan biraz sonra Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın tertip ettiği nikah törenine geçeceğiz. 400 çiftin nikahını kıyıyoruz bugün Diyarbakır'da. Buna şahitlik yapacağız. Sanatçılarımızla birlikte. Sevgili Şivan Perwer ve sevgili İbrahim Tatlıses'in tarihi düetleriyle evlenen çiftlerimizin heyecanını paylaşacağız. Akşam da değerli misafirimiz Mesut Barzani ile valilik tarafından düzenlenen yemeğe katılacak. Diyarbakır için orada projelerimizi değerlendireceğiz. Bu tarihi günün ülkemize, milletimize, tüm bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetim Başkanı değerli kardeşim Mesut Barzani'ye Erbil'den geldikleri, heyecanımızı paylaştıkları için şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Şivan Perwer'e, ülkesine, topraklarına, ana baba ocağına 37 yıl sonra tekrar hoş geldin diyorum. Diyarbakır'a kazandırdığımız 880 trilyon liralık eser ve hizmetlerin hayırlı olmasını diliyorum. Tüm bakanlarımıza, bakanlık mensuplarına teşekkür ediyorum. Zülküf Peygamber'in, Elyasa Peygamber'in, Diyarbakır'da metfun sahabe-i kiramın, evliyanın, evet, bütün onların hatırına Rabbim kardeşliğimizi, muhabbetimizi daim etsin diyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyor. Selam ve sevgiler sunuyorum.